Hepinize merhaba arkadaşlar. Yine bir oyun videosuyla hoş geldiniz. Arkadaşlar şu an Hilimcilin Racing oynayacağız. Size bakmadan ilk önce biraz kendimi geliştirdim, oynadım. Oyunu anladım. Sizlerle birlikte oynuyorum şu an. Başladık arkadaşlar oyuna. Arkadaşlar çok güzel bir oyun. Gitgide çok iyileşiyorum. Yani bir de arkadaşlar bu oyun sınırsız, ölene kadar ya da benzinin bitene kadar arkadaşlar. Ve benim birazdan benzinim bitecek. Tüm benzinleri kaçırdım. Şimdi elmasımızı da aldık. Hah, benzin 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 benzin. Aldık arkadaşlar benzinimizi. yedi yüz elli T L'den kırk bine geldik şu an. Şimdi arkadaşlar bu serinin devamını istiyorsanız like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Çok büyük yokuş geldi. Şimdi arkadaşlar bir de bu ne kadar havada kalırsak ya da ne kadar takla atırsak o kadar para veriyor. İnternetin kadarıyla elli altmış bin doksan ve benim benzinim bitecek şimdi. Benzinim bitti. Arkadaşlar Türkiye çok büyük bir tehlikede, salgın hastalık var. Koronavirüs. Bundan dolayı ben dışarı çıkmıyorum. Siz de dışarı çıkmayın. Çok tedbirimizi alıyoruz. Dezenfekte kolonya sıkıyor. Siz de size de öğreniyor, öneriyoruz. Şimdi başladık oyunumuza yeniden. Şimdi arkadaşlar istediğiniz bir oyun varsa istiyorsanız aşağı yazın. En çok yazılan şey yazacağız. Mesela bir tane arkadaşımız P U B G Mobile Lite seçmişti ve dörde dört V S olarak çekmiştik onu. Şimdi arkadaşlarım bazıları Hilimci Link istedi. Ben de onu ya, yap, oynuyorum şu an.
Yandık. Şimdi bir tane araba alacağım seksen iki bine ya da kaç liraysa. Hmm, motosikleti alıyorum arkadaşlar. Yeni istikamet. dokuz bin liram kaldı. Şimdi yaparım yine seksen iki bin civarı. on bir bin yaptım. on beş bin. Hmm, iyi. Hayır. Çok iyi gidiyor. Şimdi geçtik. Hadi buraya geçeyim. Hadi. Arkadaşlar daha yeni geçemediğim yokuşu daha yeni geçtim. Şimdi şarjım tükeniyor arkadaşlar. Yine de olsun size videoyu atmaya çalışacağım. Hayır, öldük arkadaşlar. seksen yedi bin oldu daha yeni. seksen iki bin, şimdi seksen yedi bin oldu. Şimdi yeniden başladık arkadaşlar. Bu sefer bayağı para yapıp en sondaki aracı almaya şey çalışacağım. İsmi de Ay Dede miydi neydi? Ha, aa, geçtim. Ve taklamızı attım. Ve öldüm. Şimdi yeniden oynayacağım arkadaşlar. Başladık. Şimdi gidiyoruz.
Takla yine atmaya çalışacağım. Hadi at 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 at. Attım arkadaşlar ama öldüm yine. Bu sefer atmamaya çalışacağım arkadaşlar. Başladık oyuna. Arkadaşlar bu serinin devamını istiyorsanız like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videom kuzenim Enes'le Brawl Stars çekeceğim. Hadi geç. Benzin azalıyor. Hadi hadi. İnşallah yukarıda benzin vardır. Yok ya, hayır. Hadi hadi. Lütfen benzin, lütfen benzin. Önümdeydi arkadaşlar ya. Arkadaşlar beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bu serinin devamını istiyorsanız like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videomda görüşürüz.